Sen mürekkep, ben de kalem. Yazayım seni gönlüme. Her mısrada dinsin çilem. Kazıyım seni gönlüme. Fayda gelmez ham kelekten. Güzel bir gün çal felekten. Aşkıma doğru elekten. Süzeyim seni gönlüme. Kapansın bu kalpte yare. Bir tek sensin ona çare. Kalpten kalbe bilahare. Sezeyim seni gönlüme. Olur kalbim hancı gibi, geçmek bilmez sancı gibi, mısra mısra inci gibi, dizeyim seni gönlüme. Salican der o ismini, huylarının hoş kısmını, tuval tuval her resmini, çizeyim seni gönlüme.